Şok Market'in bu tintli lip balmlarından 3 tanesini göstermiştim. En son bu karpuzlusu kalmıştı göstermediğim. Şimdi bunu da gösterelim, seri bitsin. Hepsinin videosu sayfamda var. Bunun rengi böyle turuncu. Böyle dudağımı uyguluyorum. Bakın nasıl kaydığını zaten yapısından belli. Çok güzel bir ürün. Bu şekilde rahat rahat sürüyorum. Şu an karpuz kokusu gelmeye başladı. Üstünde hiçbir kalıntı bırakmıyor, katmanlaşmıyor. Çok rahat tazelenebilen bir ürün gün içerisinde. Rengi otururken ben yanağıma da uygulamayı düşünüyorum bu sefer. İlk sürüşte renk vermiyor. Tint olduğu için renk yavaş yavaş ortaya çıkacak. Resmen kayıyor. Çok güzel bir sürümü var. Ay çok mu pembe yaptım? Fazla beklemeden hemen dağıtmam lazım. Ama rahat rahat sürülebiliyormuş. Çünkü öyle bir aşırı ton verici böyle yapısı yok. Bakın çok hoş oldu. İşte dudakta ve yanakta duruşu böyle.